Evrar bugün arabasına biniyor arkadaşlar. Hadi sür bakalım nasıl sürüyorsun. Of, Evrar çok hızlı gidiyor. Çarptın anneciğim dikkat et. Git bakalım. Evrar gel yiyecek bir şeyler bulalım. Eyvah. Cadı teyzeyle torunu gelmiş. Evrar hemen kaçman gerek. Kaç anneciğim arabanla hıp hızlı. Mesela çabuk. Ebru yiyecek bir şey var. Görüyor musun? Bebekler var orada. Kaç, kaç. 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 Kaç bu tarafa. Çabuk kaç. Ay gidin buradan. Bebekleri al. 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 alacak. Evra çabuk al. Hayır bırakın bebeklerimizi. <gülüyor> çabuk. Mini be. Neyse Bebek al kaç. Eyman bebek al kaç hadi orada. Hayır. Bana vurdu. Gidin çabuk buradan. Hadi bebek evrar al kaç. Nebrar bebeklerini al, al. Çabuk gelme. Kaç evrar. Hemen kapıyı al. açalım. Bebek al kaç. Hayır alamazsın cadı teyze. Evet, çabuk turunu evet. da al git buradan. Güzel, Çabuk gidin buradan. Bir daha iki sefer gelip o bebeklerin hepsini alıp yiyeceğiz. Hayır. Yani kaç, kaç. Hayır alıp. yok ya. Bir dahaki sefer bütün bebekleri yeriz. Kovduk. Bebek bebeklerini hemen hemen sakla anne. Çabuk. Nereye saklayalım bebeklerini? Çabuk gel odaya koyalım. Odaya koyalım. Çabuk gelme bir daha cadı teyze. Gel Kapıyı da kilitledik. <gülüyor> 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 Kimsin? Kimsin? Tanımadığımız kişilere kapıyı açamayız. Cadı teyze geliyor sonra bebeklerimizi yiyor. Hayır be, ben sizi, sizi değiştirmeye geldim. Hayır biz tüp kullanmıyoruz değil mi Eboş? Hı hı. Ay, bunlar yine gelmiş. <gülüyor> <gülüyor> Gidin buradan çabuk. <laughs> ha, ha, ha. Evren, evren, <laughs> evren bebeklerine sakla. Çabuk oradan birkaç tane bebek çal hemen çabuk. Çabuk oradan birkaç tane bebek çal hadi. Hayır Evren çabuk arabana bin git. Hadi gel.